Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. on dokuz Ekim iki bin yirmi iki günlerden çarşamba arkadaşlar. Bir montajın sonundayız. Sabah saatlerinde arkadaşlar müşterimizin bir ikinci el kombisi vardı. Onu e, getirdik. İşte müşterimizin dairesine taktık. Güzel bir şu an çalıştırdık. Hiçbir sıkıntısı yok. Kombi zaten efsane kombi arkadaşlar. Nitron Plus modeli belki biliyorsunuzdur. Gerçekten çok güzel e, bir kombi. Nitron X'in yoğuşmasız hali. Eskilerin efsane güzel kombilerinden Nitron olsun, Nitron Plus olsun. Gerçekten çok güzel kombiler. Böyle elinize ikinci el kombi geçerse kesinlikle kaçırmayın. Montajımızı yaptık arkadaşlar. Burada e, burası Akdere tarafı. Ankara ili sınırları içerisinde kombi ihtiyacınız olduğunda kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Bundan sonra bir ikinci el cihaz daha montajımız var. Oraya geçeceğiz. Orayı da takıp çalıştırdıktan sonra bugünlük bu kadar. Ee, ondan ha pardon, üçüncü bir ikinci el montajımız var. Bugün ikinci ellere yer açtık. Yarınki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bunları bugün bitirince atacağız inşallah. Dediğim gibi Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Dediğim gibi bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. İkinci el kombilere Başkent Gaz'dan e, arkadaşlar yani servisinden rapor alınarak proje çizilebiliyor. Sıfır evinizde olsa yani ikinci el kombi alabilir miyim, proje çizdirebilir miyim diye sıkıntılar yaşıyorsanız bizimle irtibata geçmeniz Ankara'da yeterlidir. Buna servislerden rapor alıyoruz. Sonra proje çiziyoruz. Proje çizdikten sonra da Başkent Gaz zaten onaylıyor arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.